Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, arada biraz mola verdim. Çay yaptım. Şimdi çayımdan bir yudum alacağım. Bu arada eee, şurada kaç tane bölüm olduğunu görebiliyormuşuz. Oyunun sonunda bunu fark etmem biraz üzücü olsa da en azından oyunun sonuna bayağı yaklaştığımızı görebiliyoruz. Belki tek bölümde bitiririm diye umut ediyorum. Aradaki bölümde tekrar çekebilirmişim galiba ama artık çok geç. O iğrenç yüz kırk dört p <laughs> görüntülü videoyu da kara yazım olarak orada bırakacağım. Bu arada ee, harbiden şu bağlantılar şu bağlantılarla aynı. Yani bu mantıkta biz şu an neredeyiz peki? Yani şu yıldızın olduğu yerde olmamız lazım değil mi? Aynen. Yani biz aslında şuradayız. Gerçekte. Böyle yaparsak bak bütün bağlantılar gitti. İyiymiş. O zaman misal böyle yaparak geldiğim yer burası mıydı ya benim? Ha evet, buradan. Ta oraya gittiydik. İşte buradan şu tarafa geçeceğiz. Bak şeydeki çizimler burada da görünüyor.
Zıplama yok. Hani benim buraya kendim gelmem bilmiyorum bir işe yarıyor mu ama ne, en azından görmüş olduk. <laughs> Hızlı yürüme olayı biraz garip olmuş. Sesleri de düşünce pıt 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 pıt. Okey. Yani buradan şöyle şuraya geçip oraya gidebiliyoruz. Peki. Her şeyi bağladım birbirine. Ha, amacımız bu kapıyı açmak. O anahtarla bu kapıyı açacağız yani, öyle mi? Okey. Çok pardon, <laughs> vallahi bilmiyorum. Çok ses geldi mi ama biraz çayı höpürdettim. Hırrıp diye ses geldi bana çünkü. Bilmiyorum size ne kadar geldi.
Şimdi amacımız buradan anahtarı alabiliyoruz. Şu kapıyı açmak amacımız. Ama bu kapıya nasıl ulaşabiliriz? Yani şöyle yapalım. Bir bizim buradaki karakteri oynatalım. Ha, buraya da mı çıkamıyorum? Bizim karakteri de burada hiçbir şekilde oynatamıyorum ki ben. Nasıl olacak bu iş? Ha, eyvallah buraya çıkıyoruz da. Acaba bu kutu gerçekte bir yere değiştirdi mi ki? Yani şuraya çıkamadığım için başka bir yere de gidemiyorum. Kutuyu da yukarı alamıyorum. Her türlü burada başlatıyor bir de beni. Bu tam olarak anlamış değilim açıkçası. Bu da bir kutu oynadı mı? Nerede oynaması lazım? Sağ alt tarafta. Şu karşı tarafta yani, değil mi? Aa, ulan kutu bu işte.
Ha. İyiymiş. Ama bu biraz kötü olmuş. Yani buradan oraya kadar koşup buraya gelip bunları yapma. Evet, kutuyu bir yukarı aldık. Fazla yukarı almışız zaten. Tekrardan. Kayıt devam ediyor değil mi? O yüzden shift'in nerede olduğunu <laughs> göstermiş. Fıtı fıtı koşalım diyor. Okey. Şimdi bu kutuyu alıp başka bir yere de koyabiliriz. Ama bu bizim ne işimize yarar? Bir de ben buradan buraya atladıktan sonra geri gelsem de yani şuraya geri dönemiyorum burada. Onu nasıl yapacağız? Hadi kutuyu aldım buraya koydum diyeyim. Anahtarla buradan geçemiyorum bu sefer de. Burada biraz sıkıntı yaşadım, doğru. Yani burada normal, yani gerçekte normal koşarak gidiyoruz ama burada üstten görünüm olarak, üstten de değil. Yani üstten sayılır. Ama yan yatırılmış olarak düşünün. Zıplayarak gitmemiz gerektiği için buradan buraya zıplayamıyor.
Acaba anahtarı buraya bıraksam görme şansım olur mu? Onu deneyelim. Belki gerçek hayatta anahtarı görme şansım olur. Ha. Bir dakika. Aynen. Aşağı yerdeydi, yukarı aldım. Anahtarı kısacası. Şu an anahtar orada görünüyor. Benim bu anahtarı na buraya götürmem lazım. Bir dakika lan, ben nasıl gideceğim oraya? Ha, kutuyu da oraya getireceğim. Okey. Bunu açabiliyoruz mu? Yok. <laughs> Bu burada dursun. Bir dakika. Kutu da nerede duracak kutu? Kutu nerede duracak ya? Anahtar doğru yerde. Kutu... O kutu aşağıda duracak. Kutuyu aşağıya nasıl götüreceğim ben ya? Burada dursa ne oluyor? Otomatik düşer mi? Ha, güzel düşüyor.
Hı? <laughs> Artık bunda bir işim yok. Ha, güzel olmuş. Güzel bir düşünce. Basılıyor görünüyor ama işe yaramıyor. Okey. Sakin müzik veriyor ama görüntü biraz çok <laughs> şey değil yani. Olaylar çok sakinmiş gibi bir görüntü yok. doksan dört. Bu portrede geliştiricilerden birinin diye tahmin ediyorum. Tam bir bekar evi bak. Görüyor musun? Bok götürüyor. Ama ortam güzel şimdi. Long jump data location. Ortamı beğendim. Yalan yok. Çatı katı herhalde. Gerçi burası biraz garip ama.
Kime? Heh. Ee, seslere bak. Disket okunuyor. Boş. Olaylar bambaşka yerlere gidiyor ya. Hayda. Bu ne lan? Truman Show'a döndü olay. <laughs> Bu nasıl bir fantezi? Anahtar orada, kilit burada. Burayı da kırmışlar. Yani bunu yapamayalım diye bu kadar yolu koştuk biz. Peki, geri dönelim. Ne işe yaradı acaba buraya gitmem benim? Bilmiyorum ama. Dışarıda bir şey var mı? Kullanabileceğimiz. Yani bir aşağıda şu vardı ama. Ah.
What the fuck? Bunu anlamadım bile. E, niye böyle bir şey var yani burada hiçbir fikrim yok. <clears throat> Peki. Bunun da olayı ne? Bilmiyorum. Burada yapacağımız bir şey var mı başka? Ya anlamadım ki yani ne yapacağım. Acaba o tam postetin altında anahtar var da ben onu görmüyor muyum? Çünkü başka yapabileceğim bir şey yok gibi görünüyor. Aklıma gelen tek şey bu şu an yani. Aynen. Galiba bu da oyunun sonu diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Başka bir yere gider mi ama. O ne lan öyle? İp mi o? Sonsuzluğa doğru giden bir ip.
Evet. Bir oyunun sonuna geldik. The Pedestrian. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. Güzel bulmacaları var. Zorluyor. Çok zorlamasa da zorluyor. Ve yani bağımsız yapımcı olduğu için benim daha fazla ilgimi çekiyor bu tür oyunlar. İlk videoda anlatmıştım zaten işte nasıl kurulduğunu, neler yaptıklarını. <clears throat> yedinci bölüm galiba bu, değil mi? Ya yedi ya sekiz bölümde bitirdik oyunu. Ee, Game Pass üzerinden oynadım. Hala da Game Pass'te var bu arada. Denemek isterseniz. Ya da indirimlerde Steam'den de alabilirsiniz. Açıkçası tavsiye ediyorum. Hoşuma giderek oynadığım oyunlardan biri oldu kendisi. Alistar üç yüz iki. Hemen Türklüğümü <laughs> göstereyim mi? Türk ismini anında buluruz. Bunlar testerlar galiba. Yani atmosferi e, platform oyunu olmasına rağmen iki buçuk D hatta son bölümde gördüğünüz üzere üç D'ye geçişleri, arka planın ayrıntıları, oyun içi bulmacaların ayrıntıları, her bölüm farklı farklı yeniliklerin gelmesi. Dediğim gibi açıkçası yani bulmaca oyunu sevenler için bence kaçırılmaması gereken bir oyun. Evet, daha fazla tutmayayım orayı da. Oyundan komple çıktı. Öyle bir beklentim yoktu ama. Neyse, sizi siyah ekranla o zaman veda edeyim. Başka oyunlarda, başka hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.